Kanal Alfa ailesi, herkese selamlar arkadaşlar. Alfa bizi bitirdi. Sırt antrenmanı yapacağız. Bildiğiniz gibi birçok antrenman çektik, attık. Her seviyeye göre antrenman var. Bu antrenman biraz sert bir antrenman arkadaşlar. Düzenli olarak antrenman yapıyorsanız yeni bir program olarak bu sırt antrenmanını evde eklerseniz kesinlikle sizi sonuca ulaştıracaktır arkadaşlar. üç, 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 dokuz tane hareketim var. Üçlü set yapıyoruz durmadan, seti bitirip dinleniyoruz. Zaten yaparken göstereceğim arkadaşlar. Çok fazla lafı uzatmayalım. Haydi hazırsak sırt antrenmanına başlayalım arkadaşlar. Evde sırt çalışmak biraz daha zor. O yüzden biraz vücut ağırlığımız ile yapacağımız egzersizlerden yardım alacağız. Üçlü sete ilk hareketimiz, ilk seride deadlift. Deadlift çok compound, yani birleşik bir egzersiz. Ama sırt ve bel kaslarımızı çok aktif eden bir hareket. Kontrollü bir şekilde indik, kalk ve yukarıda sırt kaslarını sıkıştır, kürek kemiklerini. iki. İn, hafif omuzları geriye al ve kürek kemiklerini sık. Bunu yaparken belini tabii ki çok boşa çıkarmıyorsun. dört, beş, kontrollü in. altı, yedi, on iki tane, sekiz, dokuz, on, son iki, bir. Hafif yukarıda kürek kemiklerini sıktım. iki. Hemen nefeslendim. İkinci hareketimiz dumbbell row. Sık ve yavaş bırak. Sık ve yavaş bırak. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Kontrollü bırak. Çek ve sık. dokuz, on, bir, iki. Hemen dumbbell'ı bıraktım. Söylediğim gibi vücut ağırlığıyla yapacağımız bir egzersizden yardım alacağız. Yüzüstü uzandım. Yere bakıyorum. Kolları kaldırdım. Çek ve kürek kemiklerini sık. bir, iki, üç, on iki tane. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yere bakıyorsun. on, bir, iki. Arkadaşlar yerdeki hareket kolay gibi gözükebilir ama iki tane dumbbell'la hareket yaptıktan sonra üzerine yaptığınız zaman gerçekten sırt kaslarınızı hissedeceksiniz. Sadece yaparken sırt kaslarınızı olabildiğince kasmaya çalışın. İlk üçlü serimiz bu. Üçer set yapıyoruz.
Seri bitince bir dakika dinleniyoruz, sonra yeni serimize geçeceğiz. İlk serimizi bitirdik. üç set yaptık. İkinci serimize barbell row yaparmış gibi, sanki bar kullanıyormuş gibi wide grip, yani geniş tutuş dumbbell row yapacaksınız arkadaşlar. Buradayız. Geniş tut ve sırtı sık. bir, iki. Bırakırken yavaş bırak. Dumbbell'ların hafifse daha yavaş bırak ki yükü arttırabilesin. Sık, kontrollü bırak. beş, altı, yavaş bırak. yedi, sekiz, yavaş bırak. dokuz, on iki tane. on, son iki, bir, iki. Arkadaşlar şimdiki hareket bir tık daha zor. Göstereceğim. Nefeslendiniz. Ellerinizi bu şekilde tutuyorsunuz ve kürek kemiklerinizi geride sıkıyorsunuz. Gösteriyorum. Koydum elleri. Sırtıma bak. Çek ve sırtı sık. bir, iki. Dirsekleri aşağı sık. üç. Dirsekler hep kapalı. Açıyorsun ellerini. dört, beş. Dumbbell reverse tutma. altı. Sırtı sık ama. yedi, sekiz. Kürek kemiklerini sıkıyorsun. dokuz, on, son iki, bir, iki. Bu harekette dumbbell'ınız ağır gelirse tekrar düşürebilirsiniz. Ama söylediğim gibi dirsekler kapalı ve kürek kemiklerini sık. Dirsekler kapalı, aç ve kürek kemiklerini sık. Üçüncü hareket yine vücut ağırlığıyla yapacağımız bir hareket. Bu hareketlerin üstüne yapınca gerçekten çok zorluyor. Ellerinizi W gibi tutuyorsunuz. W gibi. Postür egzersizidir. Sırt kaslarını çok çalıştırır. Yere baktık. Bir. Bak yukarıda olabildiğince kası çalıştır. iki, üç, dört. Emin olun bu kolay hareketleri daha çok yorulacaksınız. beş, altı. Sırtı çok aktif ediyor. yedi, sekiz. Sırtı sık. dokuz. Yere bakıyorsun. on, son iki, bir ve son. Uh. Beyler bu seriyi de üç set yapacağız. Set bitince bir dakika dinlenip tekrar üç hareketi durmadan yapıyoruz. Ve bunun sonrasında üçüncü seriye geçeceğim. Sırtım yavaş yavaş zaten pump olmaya başladı. Kan akışı başlıyor. Doğru formda ve dinlenme saniyelerini iyi ayarlarsanız gerçekten sırtınızdan çok çok verim alacaksınız arkadaşlar. Dinleniyoruz ve son serimize geçeceğiz. Üçüncü serimize dumbbell'ların tutuşunu değiştirip kaslarımıza vuran açıyı da değiştirmiş oluyoruz. Reverse tutuyoruz, ters tutuş. Saldık arkadaşlar. Avuç içlerimiz bu sefer karşıya bakıyor. Yine aynı pozisyonda çek ve sık. Yine kontrollü bırak ve kürek kemiğini sık. iki, üç. Sık ve kontrollü bırak. dört. beş. Kontrollü bırak. altı. Tutuşu değiştirdik. yedi. sekiz. dokuz. on. Son iki. bir. iki. Biraz nefeslendik. İkinci hareketi oturarak da yapabilirsiniz. Biraz da arka omuz kaslarımızı da aktif edecek bir hareket. Deltoid fly şeklinde ama sırt kaslarınızı da çok çalıştırır. Öne eğildiniz. Kaldır. Sık ve bırak. Kürek kemiklerini birbirine yaklaştır. iki. üç. dört. beş. Yorulduk. altı. yedi. sekiz. Son iki. dokuz. on. Yorulduğunuz zaman biraz form bozulabilir. Bu normal. Ama olabildiğince kasınıza odaklanmaya çalışın. Ve son serinin son hareketi biraz daha bel kaslarımızı aktif edeceğiz burada. Hyperextension salonda makineleri de var. Eller başın arkasında. Süpermen olarak da söyleyebiliriz. Kalk ve hem popoyu hem kürek kemiklerini sık. Bir. Bırak tekrar. İki. Sık yukarıdan. Üç. Arka taraf tamamen çalışıyor. Dört. Beş. Sık. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. Son iki. Bir. İki. Beyler, bu üç seriyi, üç hareketten toplam dokuz hareket. üç set üzerinden yaparsanız söylediğimiz tekrarlarda ve söylediğimiz dinlenme saniye aralığında kesinlikle sırt kaslarınızın geliştiğini hissedeceksiniz ve göreceksiniz. Düzenli olarak bir iki ay yaptığınız zaman kesinlikle sonuç alacaksınız arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz, yararlı bulduysanız bizi arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Olabildiğince antrenman çeşitliliği yaratıyoruz. Bilgiler veriyoruz arkadaşlar. Size faydalı olmaya çalışıyoruz. Siz de bize destek olun, abone olun. Arkadaşlarınıza önerin. Herkesin birbirine faydası olsun. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Kanal Alfa herkese iyi sporlar diler arkadaşlar.